Merhaba, bu videomda izleyen herkesin çok kolay bir şekilde uygulayabileceği, çok basit olmasına rağmen olağanüstü etkilere sahip bir ritüeli paylaşacağım. Anlatacağım bu uygulama ile niyetin her neyse ritüeli düzenli olarak uygulayarak ona kavuşabilirsin. Örneğin ruh eşini hayatına katabilmeyi, kilo verebilmeyi, daha sağlıklı bir bedene sahip olmayı ya da istediğin bolluk ve bereketi hayatına çekebilmen mümkün. Paylaştığım her meditasyonda ve uygulamada özellikle vurgu yaptığım gibi tüm bunların gerçek olabilmesi için uygulamanın başarılı olacağına tamamen kayıtsız ve şartsız olarak tüm kalbinle inanmalı, en ufak bir şüphe dahi hissetmeden uygulamayı yapmalı ve sonrasında da dileğinin ne zaman, nasıl ya da ne şekilde gerçekleşeceği konularında kalbinde ya da zihninde en ufak bir soru işareti olmadan, hiçbir beklenti içerisine girmeden hayatını olağan akışına uyarak yaşamaya devam etmelisin. Genellikle bu tarz ritüellerde yapılan en büyük hata, beklenti duygusuyla hayatın akışına uyum sağlamaya çalışmak oluyor. Şu bir gerçektir ki bir şeyin olmasını beklemek, onun olacağına dair olan inancın tam olarak yerleşmediği anlamına gelir. Bir şeyin olmasını istemek ve sürekli olarak bu isteği dile getirmek, dileğinin gerçekleşmesinin değil, bu dileğin daha çok istemene sebep olacak durumlarla karşılaşmanı sağlar. Onun yerine dilediğin şeyin gerçekleştiğine dair inancın tam olması durumunda beklenti içerisine girmeden hayatına olağan akışı içerisinde devam edersen, yapacağın bu uygulama ile birlikte yayacağın titreşim ve enerjinin de etkisiyle beraber niyetine kavuşman mümkün olacaktır. Bu ritüeli tüm kalbinle, koşulsuz bir inançla yapmaya başladığın ilk andan itibaren dileğin hangi konu ya da durum ile alakalı ise niyetinle ilgili olumlu anlamda birçok gelişmenin gerçekleşmeye başlayacağından emin olabilirsin.
Bu ritüeli uygularken yanında olması gereken bazı eşyalar var. Bunlar boş bir A dört kağıdı, kurşun kalem ve cam bardak. İşte biz bu ritüelde suyun inanılmaz gücünden yararlanacağız. Düşünce, enerji ve frekans ile kullanmış olduğun söylemlerin suyun üzerinde ne denli etkili olduğundan kısaca bahsederek bu konuyla ilgili kafanda en ufak bir soru işaretin varsa bu işaretini ortadan kaldırmak istiyorum. Su bilgiyi kaydeder. Aslında bu şekilde enerjini suya yönlendiriyor, niyetinle suyun tüm moleküllerini değiştiriyor, titreşimini yükseltiyorsun. Bu su niyetini vücuduna taşıyor. Bir nevi hayalini içmiş oluyorsun ve hücrelerini yeniden programlıyorsun. Doktor Masaru Emoto'nun suyla yapmış olduğu deneyleri daha önce duymuşsundur belki. Çok detaya girmeden kısaca deneyden bahsedeyim. Emoto'nun hipotezi yıllar boyunca gelişim göstermiştir. Çalışmalarının başında suyun kendisine tabi tutulduğu enerjiyle rezonans halinde olduğuna ve kirletilmiş suyun pozitif görüntüleme teknikleriyle eski haline döndürülebileceğine inanıyordu. Suyun bilgi toplama gibi bir özelliği olabilir mi sorusundan yola çıkarak deneyler yapan Emoto, aynı suyun bulunduğu kabın üzerine farklı anlamlarda sözcükler yazmak, suyla sesli bir şekilde konuşmak ve suya müzik dinletmek gibi birçok farklı deneyler yapan bilim insanı, sonunda yapılan her farklı müdahaleyle suyun yapısında da bazı değişiklikler olduğunu tespit etmiştir. Deneyde fotoğraflanan su kristallerinin şekillerini ekranda inceleyebilirsin.
Vücudumuzun yaklaşık olarak yüzde altmış ile yüzde yetmiş arasında sudan oluştuğu ve ayrıca beynimizin de ortalama yüzde yetmişinin sudan oluştuğunu düşündüğümüzde sözlerin ve frekansların ve bunların da sonucunda oluşan titreşimlerin insanların üzerinde ne denli büyük bir etkisi olduğunu daha net bir şekilde algılayabiliriz. Kısaca bilgileri aktardıktan sonra bu ritüelle ilgili bir tavsiyede bulunacağım. Uygulamaya başlamadan önce kendine şu sözleri telkin et. Dileğimin gerçekleşmesi için hazırım. Artık adım adım uygulamamıza geçebiliriz. Öncelikle yanında hazır olarak bulundurduğun boş kağıdı al. Kurşun kalem ile şimdiki zaman kipinde olacak şekilde niyetini büyük harflerle okunaklı ve düzgün bir şekilde yaz. Burada önemli olan dileğini en iyi anlatan cümle hangisi ise onu yazman. Cümlenin açık ve anlaşılır olması gerekiyor. Örnek olması için kullanman gereken bir cümle örneği söyleyeyim. Ruh eşimle evimizde huzurlu, mutlu ve aşk dolu bir hayat yaşıyorum. Örnekte de gördüğün gibi şimdiki zaman açık ve anlaşılır. Bir de yanlış cümle örneği söyleyeyim. Ruh eşimle huzurlu ve aşk dolu bir hayat istiyorum. Uygulamada birinci adım. Boş kağıda kurşun kalemle anlattığım şekilde niyetini yaz.
İkinci adım, cam bardağa bardağın yarısından fazla olacak şekilde suyu doldur. Yazdığın kağıdı yazılar üstte kalacak şekilde masanın üzerine koy ve o kağıdı masaya ortala. Cam bardağı kağıdın tam ortasına gelecek şekilde koy. Avuç içlerini ekranda gördüğün şekilde bardağın üstüne götür. Bardağa değmesin ama arada çok mesafe de olmasın. Şimdi gözlerini kapat. Avuç içlerini birbirine değecek şekilde hızlıca birbirine sürterken kağıda yazdığın niyetini içinden tekrar et. Bu işlemi yirmi saniye boyunca yapmaya devam et. yirmi saniye sonra gözlerini açmadan avuç içlerini yavaşça birbirinden ayır. Avuç içlerini sanki ufak bir topu tutuyormuş gibi dursun.
Şimdi ellerinin arasında enerjiden oluşan küçük bir top olduğunu imgele. Bir elinin avuç içiyle bu enerjiden oluşan topu hafifçe yumuşak hareketlerle bastırdığını düşün. Ve diğer avucundaki oluşan hafif baskıyı hisset. Bu enerji topunu hafifçe bastırırken kağıda yazdığın niyetini içinden tekrar et. Gözlerini hafifçe arala. Ellerini avuç içlerin birbirine bakacak şekilde niyetinin yazılı olduğu kağıdın üstünde duran bardağın sağına ve soluna koy. Bardak iki avucun tam ortasında olsun ama hiçbir şekilde bardağa değmesin ve arada çok az bir mesafe olsun. Ellerin masada durmaya devam ederken gözlerini tekrar yavaşça kapat. Derin bir nefes al dediğimde her defasında burnundan derin bir nefes al. Ciğerlerinin tamamını havayla doldur. üç saniye nefesini içinde tutarak nefes ver dediğimde yavaş bir şekilde ağzından nefesini ver. Nefes alıp verirken sadece nefesinin sesine odaklan. Bu, başka düşüncelerin zihnine üşüşmesini engelleyecektir. Derin bir nefes al. Nefesini bırak. Nefesini verirken nefesinle birlikte tüm endişe, korku ve olumsuzlukların vücudundan süzülüp gittiğini imgele. Derin bir nefes al.
Nefesini bırak. Her derin nefes alışverişinde vücudunun yavaş yavaş rahatladığını hisset. Baştan aşağıya tüm vücuduna yayılan bir rahatlama hissi bu. Derin bir nefes al. Nefesini bırak. Vücudunun rahatlaması ile birlikte bu rahatlama hissiyle hafifçe bir ürperme hissederken zihninde niyetinin gerçek olduğu anı imgelemeni istiyorum. Niyetinin gerçekleştiği andaki mutluluğu zihninde canlandır. Örneğin kilo vermiş halini aynada uzun uzun seyrederken mutlulukla gülümsemeni görmeni istiyorum. Ya da istediğin arabaya kavuştuğun anı düşün. Yoldasın. Cam hafifçe açık. Arabayı evine götürürken içindeki heyecanını hisset. Direksiyonun dokusunu, içinde kendini nasıl hissettiğini ve yüzünün nasıl güldüğünü imgele. Hazırsan niyetinin gerçekleştiği ana git ve kendini orada imgele.
Derin bir nefes al. Nefesini bırak. Aldığın her nefesle birlikte sonsuz bir enerji kaynağının altın rengindeki bir ışık hüzmesi şeklinde tüm bedenine yayıldığını hisset. Derin bir nefes al. Nefesini bırak. Birazdan derin bir nefes alacaksın ama bu kez nefesini verirken niyetini tekrar zihninden geçirerek nefesin aynı zamanda avuç içlerinden bardağa doğru süzüldüğünü imgeleyeceksin. Derin bir nefes al. Nefesini verirken yoğun bir enerjinin avuç içlerinden bardağa doğru süzüldüğünü hisset. Derin bir nefes alacak ve bu sefer nefesini verirken niyetini zihninden geçirip gözlerini hafifçe aralayarak ellerin arasında bulunan bardağın içindeki suya doğru hafifçe üfleyeceksin. Derin bir nefes al. Niyetini zihninden geçirirken hafifçe gözlerini arala. Bardağın içindeki suya doğru hafifçe nefesini üfle.
Şimdi gözlerini aç. Avuçların arasında duran bardağı al. Yüzünde oluşan o gülümsemeyle niyetim gerçek olduğu için şükürler olsun de. Ve bardağın içindeki suyu yavaş yavaş iç. Suyu içerken senden gelen yoğun enerjinin içtiğin suyla birlikte tüm bedenine yayıldığını ve bedeninin rahatlama hissiyle dolduğunu hisset. Her şeyi olduğu gibi akışına bırakarak niyetinin gerçek olmasının rahatlığıyla sorgulamadan hayatı akışında olduğu gibi yaşamaya devam et. Yazmış olduğun niyet kağıdını asla ama asla kaybetme. Bu ritüeli her uyguladığında aynı kağıdı kullanman sürecin daha da kısa sürede tamamlanmasını sağlar. Bu ritüeli günde sadece bir kez olacak şekilde ve dileğin gerçek olana kadar yapmaya devam edebilirsin. Ne kadar düzenli olarak yaparsan niyet enerjin o kadar güçlenecektir. Sevgiyle ve ışıkla kal.